Bülbülden bir nida geldi güllere, bülbülden bir nida geldi güllere. Sefası sürmeden geçti gidiyor, üftadeler yalın ayak yollarda, ağlayı ağlayı geçti gidiyor. Üftadeler yalın ayak yollarda, ağlayı ağlayı geçti gidiyor. Bülbüller kokuyu güllerden alır, bülbüller kokuyu güllerden alır. Mecnun da çıkar Leyla'yı bulur, Leyla Leyla derken Mevla'yı bulur. Leyla'nın aşkıyla yandı gidiyor, Leyla Leyla derken Mevla'yı bulur. Leyla'nın aşkıyla yandı gidiyor. Pirim Abdülkadir giyer yeşili, Pirim Abdülkadir giyer yeşili. Nur gibi parlıyor yüzü elleri, Ceddini sorarsan Muhammed Nebi. Bülbül güle hayran ben de pirime, Ceddini sorarsan Muhammed Nebi. Bülbül güle hayran ben de pirime. Pirim Nakşibendi giyer beyazı, Pirim Nakşibendi giyer beyazı. Tacının üstünde üç satır yazı, evlatları için eder niyazı. Bülbül güle hayran ben de pirime, evlatları için eder niyazı. Bülbül güle hayran ben de pirime.
Rıfailer giyer pembe kırmızı, Rıfailer giyer pembe kırmızı, tacının üstünde nurdan yıldızı, evlatları tutar ateş nar közü, bülbül güle hayran ben de pirime. Evlatları tutar ateş nar közü, bülbül güle hayran ben de pirime. Hazreti Mevlana da sever dönmeyi, Hazreti Mevlana da sever dönmeyi, döne döne alır onlar feyizi, ona üstad olmuş Şems-i Tebrizi, bülbül güle hayran ben de pirime. Ona üstad olmuş Şems-i Tebrizi, bülbül güle hayran ben de pirime. Ona üstad olmuş Şems-i Tebrizi, bülbül güle hayran ben de pirime.